Teknoloji Oku'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda oldukça önemli bir akıllı saat duruyor. Huawei'nin Watch Fit 4 Pro modeli şu anda önümde. Çok heyecanlıyım. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, bu ürün yeni tanıtıldı ve yeni piyasaya sürüldü. Oldukça da iddialı özelliklerle beraber geliyor. Tabii ki çok fazla teknik detaylarla sizleri boğmak istemiyorum. Kendi deneyimlerimden de bahsedeceğim. Ancak ara sıra araya teknik detayları da serpiştirmiş olacağım. Şimdi ürün böyle bir kutuyla beraber geliyor arkadaşlar. Bu kutu gerçekten de oldukça iddialı bir ürün olduğunu zaten bizlere göstermiş oluyor ve kutudan akıllı saatimizle beraber bir de şarj kablosu çıkıyor. Şarj önemli bir nokta bir akıllı saat için. Niye diye soracak olursanız, mesela ben de bir akıllı saat kullanıyorum. Bu akıllı saatlerin pil ömürleri arkadaşlar 2 gün 3 gün arasında sürmüş oluyor. Benim deneyimlerim bu yöndeydi. Ancak bu üründe 7 ila 10 güne varan bir pil deneyimi bizleri beklemiş oluyor. En azından Huawei tarafından bizlere söylenen buydu. Benim deneyimlerimde arkadaşlar yine bu saati çok aktif bir şekilde kullanırsanız 6-7 gün bu saati rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama tabii ki bütün özelliklerini kullanmıyorsanız 10 güne varan da bir pil deneyimi tabii ki sizlere sunabilir. Ancak benim deneyimim 6-7 gün içerisinde rahat bir şekilde kullanabildiğim yönünde. Gelelim şimdi ekrana. Ekranı da beni çok heyecanlandırıyor. Zira burada arkadaşlar 1.82 inçlik bir AMOLED ekran paneli mevcut. Bu ekran safir camla beraber donatılmış vaziyette ve 3000 nite varan bir parlaklığı bizlere vermiş oluyor. Bu 3000 nite varan parlaklık ev ortamında çok fazla anlayabileceğiniz bir şey değil. Ancak dışarı çıktığınızda özellikle yaz aylarında güneşin alnında bu saati kullanabildiğinizde anlıyorsunuz ki 3000 nitlik parlaklık gerçekten de önemli oluyor. Bunun düz modeli var bildiğiniz gibi, orada 2000 nitlik bir maksimum parlaklık söz konusu. Ancak demin de ifade ettiğim gibi Pro modelde bu 3000 nite kadar çıkmış oluyor. Gelelim çerçeve kısmına. Çerçeve kısmındaysa Huawei tarafından bize aktarılan bilgilere göre havacılık sınıfı bir alüminyum çerçeve kullanılmış oluyor. Yine düz modelden de kısaca bahsedecek olursam orada alüminyum çerçeve deniliyor. Ancak burada havacılık sınıfı bir alüminyum çerçevenin bizleri karşıladığını görüyoruz. Bu ne anlama geliyor? Biraz daha güçlü, biraz daha darbelere özellikle dayanıklı bir çerçevenin yer aldığını söyleyebiliriz Pro modelde. Huawei Watch Fit 4 Pro arkadaşlar özellikle aktif şekilde yaşayanların çok seveceği bir model. İşte çok spor yapıyorsunuzdur ya da yürüyüşleri çıkıyorsunuzdur vesaire. Bu tarz yaşayanlar için arkadaşlar Huawei Watch Fit 4 Pro gerçekten de biçilmiş kaftan niteliğinde. Neden? Çünkü sesli navigasyon özelliği var. Bunun dışında yine baktığınızda arkadaşlar bu saatle beraber 40 metreye kadar dalış gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. 40 metreye kadar profesyonel dalışları destekliyor bu saat. Bunun dışında ne yapabiliyorsunuz? İşte 100'den fazla spor dalını destekliyor ve barometre özelliği sayesinde dağda bayırda bu saati rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz ve zaten GPS özelliği var. Sesli navigasyon özelliğinden bahsettim. Yani kaybolma şansınız bu saatle beraber sıfıra düşüyor arkadaşlar. Tüm bu özellikleri bir araya getirdiğinizde zaten arkadaşlar Fit 4 Pro ile beraber aktif bir yaşam sürmek gerçekten de çok daha keyifli hale geliyor diyebiliriz. Huawei Watch Fit 4 Pro ile beraber arkadaşlar NFC özelliği de gelmiş oluyor Fit serisine ve bu sayede kolayca ödeme yapabiliyorsunuz. Yine bunun dışında arkadaşlar Bluetooth'la beraber çağrı yanıtlama özelliği de bu saatte mevcut. Yani atıyorum birisini arayacaksınız ya da birisi sizi arıyor. Saatinizden bunu kontrol ederek hemen yanıtlayabiliyorsunuz ve saatle beraber bu görüşmeyi gerçekleştirebiliyorsunuz. Nasıl bir görüşme gerçekleştirme deneyimi sunuyor diye soracak olursanız gerçekten de oldukça rahat, oldukça güzel. Sesiniz karşı tarafa berrak bir şekilde gidiyor ve ortam sesini çok fazla karşı tarafa yansıtmıyor diyebilirim arkadaşlar. Peki bu saati hem iOS ile hem Android cihazlarla beraber kullanabilir misiniz? Bu aslında Huawei cihazları için gerçekten aklımıza gelen ilk sorulardan bir tanesi. Eğer bir akıllı saat alıyorsak ve bu Huawei ise gerçekten de günümüzde bu soru işareti normal bir şekilde aklımıza gelebilir. Ancak bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki bu saati hem iOS hem de Android cihazlarla beraber rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Herhangi bir bağlantı anlamında problem yaşamıyorsunuz. Zaten bu saatin uygulaması olan Huawei Health uygulamasını Google'a yazdığınızda direkt olarak indirebiliyorsunuz telefonunuza ve herhangi bir problemle karşılaşmadan saati cihazınıza bağlamış oluyorsunuz. Yani ben iPhone kullanıcısıyım, bu saati kullanabilir miyim diye bir soru aklınıza geliyorsa bunu gönül rahatlığıyla evet diye yanıtlayabilirim. Tabii ki arkadaşlar bir akıllı saat satın aldığınızda sağlık ölçümlerinizi ne derece yapabiliyor olmanız da oldukça önemli hale geliyor. Bu saatle beraber EKG ölçümünüzü yapabilirsiniz. Bunun dışında yine nabzınızı zaten ölçebiliyor. Adım sayar vesaire bunlardan zaten artık bahsetmiyorum ama yine uyku takibinizi rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz ve hanımlar için yine arkadaşlar aylık döngüyü de bu saat üzerinden takip edebiliyorsunuz. Hanımlara yönelik böyle bir özelliğin de ekstradan var olduğunu söylemiş olayım. Yani sağlık takibinizi de bu cihaz vasıtasıyla rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Gelelim yavaş yavaş fiyat kısmına arkadaşlar. Şu anda önümde bulundurduğum saatin fiyatı sadece 9600-700 TL civarında. Zaten Huawei sitesine girdiğinizde ekstradan kupon fırsatı vesaire farklı fırsatları da görmüş olacaksınız ve bu özelliklerle beraber gelen oldukça şık bu saatin arkadaşlar fiyatı da makul diyebiliriz. Özellikle şu anda Türkiye şartlarında ve yavaş yavaş artık videomuzu sonlandırıyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.